Asgari ücrette rakam belli oldu, iktidara yakın gazete açıkladı. Asgari ücrete yeni yılda yapılacak zam merak konusu oldu. İktidara yakın gazete oranı açıkladı.
Yeni yıla 28 gün kaldı.
Milyonlarca çalışan asgari ücrete yapılacak zammı dört gözle bekliyor. Birçok ekonomist konuyla ilgili tahminlerde bulunurken asgari ücret enflasyonun son 6 ayına göre hesaplanacak. Aralık ayının gelmesiyle birlikte asgari ücret çalışmaları hızlandı. 1 Aralık'ta yapılması beklenen asgari ücret toplantısı 11 Aralık'a ertelendi.
İŞÇİLERDE katılacak. Bu yılki
Toplantılarda bir ilke imza atılarak asgari ücret komisyon toplantısına işçiler de katılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan asgari ücret zammına ilişkin 2024'te ara zam yapılmayacağının altını çizdi. Asgari ücrete ne kadar zam yapılacağı ise merak konusu oldu. 11 Aralık'ta başlayacak olan asgari ücret toplantısı öncesinde sendika ve hükümetten herhangi bir rakam gelmedi. İktidara yakın gazete açıkladı. Sabah'tan Hazal Ateş'in haberinde yeni yılda asgari ücrete ne kadar zam yapılacağı ile ilgili bilgi geldi. Söz konusu habere göre asgari ücret zam oranı %40 ila 50 arasında zamla 15.962 ile 17.103 lira arasında olması bekleniyor. Temmuz ayında %34 zamla net 11.402 liraya çıkan asgari ücrette memur maaş artışı baz alındığında %50 artışla net tutar 17.103 liraya yükselecek.
Eğer
Asgari ücrete 6 aylık enflasyona göre artış yapılırsa net 15.962 lira olacak.